Yıllardır akvaryum hobicilerine sıkça sorulan bir soruya yanıt vereceğiz bugün.
Lepistesim ne zaman doğurur?
Yok yok o değil.
Fanusta balık beslenir mi?
Evet, tam üstüne bastın. Sizce beslenir mi? Takip edenler biliyordur. Geçen hafta doğum günümdü ve doğum günümde bir adet fanusta iki adet Japon balığı hediye geldi. Üstelik renkli taşlar ve plastik bitki de içerisinde mevcuttu. Tabi maalesef yine yanlış bir pet shop yönlendirmesi. O gece mecburen fanusta kaldılar ve sabah ilk işim fanusu alıp stüdyonun yolunu tutmak oldu. Balıkları fanustan çıkartıp daha önceden kurduğum bakteri kültürü oturmuş bir tanka beklemeleri için yerleştirdim. Bu sırada da ben de akvaryumlarını hazırlamaya başladım. İki adet Japon balığı için şimdilik otuz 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 bir akvaryum kuracağım. Bu akvaryumun arkasına mavi renk fon çekip altına da bir mat keserek tankı yerine yerleştiriyorum. Silis kumu doldurup iki adet de minik kaya ile tasarımı tamamladım. Canlılara biraz daha fazla alan kalsın diye sade bir tasarım yaptım. Bitki olarak da Cryptocoryne familyasından Green Gecko olarak geçen bu güzel türü kullandım. Suyu doldurduktan sonra Oase Filtosmart altmış dış filtreyi de tanka bağlayarak çalıştırdım. Klor ve kloramini bağlamak için Oase su düzenleyici ve bakteri kültürünün hızlı oturması için de Oase Boost bakteriye kullanarak birkaç gün bu şekilde tankı boş çalıştırdım. Bir iki de su değişimi yapıp su düzenleyici ve bakteri kültürünü tekrardan ekledikten sonra balıkları yeni yerlerine geçirme zamanı geldi. Ve Pars'la birlikte balıkları yeni yerlerine geçiriyoruz. Şimdilik en azından daha geniş ve filtrasyonu olan bir tankta gözleri bozulmadan takılabilecekler. Tabi bu tank bir süre sonra onlara yetersiz gelecektir. O zaman da ne yapacağımızı artık birlikte karar verebiliriz. Bu yüzden devamını kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Bu arada fanusu da çöpe atmıyoruz. Çok güzel teraryum yapacağız bunlara. Görüşmek üzere.